Oo, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi eee <laughs> işte Death Ball oynuyoruz. Şimdi burada Saitama falan falan filan var. Şimdi ben buradaki iki şeyi maxladım. Gördüğünüz gibi. Bak, bunun son şeyi seksen level, bunun son şeyi doksan level. Bunu maxlayacağım ve şu Luffy Go- Gozo'yu da bir sonraki bölüm saklayacağım. Şimdi bu bölümde Saito, Kaneki, bir de şuradaki arkadaşımız göstereceğiz. Bunu ben göstermeyeceğim. Arkadaşım gösterecek. Şu an arkadaşım da şu an konuşuyoruz bu aşağıda. Şimdi şöyle F on biri alalım. Çünkü oyundayız biz şu an. Şimdi tamam. Şimdi ee, ne yapacağız söyleyeyim ben. Gelelim. Şimdi şuradan Saito'yu takalım. İlk Saitama'dan başlayacağız. Ben size şimdi oyun başlayana kadar skill'lerini anlatayım. bir. Uppercut. Otomatik blok şeklinde e, şeyi hava, e, topu havaya gönderiyor. Yani zor gözüküyor. Super jump. Yani de, e, dediği gibi super jump. Yani bayağı bir yukarı zıplıyor ve aşağı düşüyor. Bu. Sonic Slide. İleri doğru tekme atıyor. Yani e, nasıl desem dalga atıyor. Şöyle tık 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 tık. Bak. Yani şimdi şöyle diyeyim. Bak şu sword simgesi var. Tamam mı? Burada da bu gems. Bak, bak böyle tekme tekme ata ata gidiyor bak. Şöyle diyeyim bak. Şş. Şu an görüyorsun değil mi sağ tarafı? Bak tekmeyi Sonic Slide'a bastık, tık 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 böyle sürüne sürüne gidiyor. Ya anlatamadım işte. Neyse. Ground Wall iki tane duvar oluşturuyor, tamam mı? Bak şu an bu beyaz çizgiler duvar diyelim. Bak şöyle topu bunlar arasında sektiriyor. Şöyle tık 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 çarpıyor. Göreceksiniz şimdi. Yani bu çok O P skill. Çünkü üç tane e, otomatik sal vurma var. Yani vurma, saldırma, savunma diyebiliriz. Yok. E, Türk mü? E, Pur mu? E, galiba biraz toksikler var. Şimdi toksikleri ederiz. Zaten çok basit oyun. Bana göre. Direkt öldüreceğim bu adamı. Gel buraya. Of. Gel bakalım. Çok eğlenceli olacak. Ama ben de kaçıyor ya herkes. Ben o yüzden çok üzgünüm. Abi sen ciddi misin? Top arkama gidiyor ya. Bir tane hasar yedik de her türlü kazanacağımızdan sıkıntı yok. Bak Super Jump'ı göstereyim. Böyle zıplıyoruz. Bak böyle Sonic Slide gördüğünüz gibi tekme atıyor. Ve tekme mi ne bir şey yapıyor. Bana bakacağım. <laughs> Hasar yemeyi tercih etti arkadaşımız.
Ama çok kaçıyorsunuz ya. Bak Sonic Slide bastı. Gördüğünüz gibi böyle Sonic Slide. Ve adam kötü oynadığından kaybetti. Bu ne yapıyor? Ee, tamam skill'lerine bastı. Ee, bak uppercut bastı gördüğünüz gibi. Bir tane taktik göstereceğim şimdi, bana atarlarsa tabi atmıyorlar. Beni dışlıyorlar da. İşte. Öldü. Yok. Tutturdu. Ama bana hakikaten neden gelmiyor? Bana lütfen. Lütfen bana at. Hah. Bak bir anda adamın önünden gidiyoruz da. Ya önden değil. Ya anlatamadım. Bir bana gelsin. Ama şu an yok ki skill. Bak toptan kaçmak her zaman işe yarıyor. Bak. Öldü. Bak bana atsın. Tamam. Bak bu adam bir anda döneceğim. Sen ciddi misin? Ben gidiyorum ya. Görüşürüz. Bir canım olduğundan bir tık yani iyi oynamam lazım. Yani ne kadar O P olsa da işte denge. Full sadece bu skill'lere basarak oynayabilirim de. Çok sıkıcı oluyor. Öldü mesela. Hasar yedi anlamında. Ve beni atmayı istemiyorlar. Bak ortada kaldığımda her zaman bana geliyor. Öldü. Jitter click yapmaya başladığımda biraz ses gelebilir. Ne yapıyor bu? Çılgınsın ben diyeyim ben sana. Ben de arkamı dönmek istiyorum. Ama onlar galiba çok funny olduğundan oyun bu yerde az önce bu arada. Sonic Slide basarken şeye basınca. Tamam öldü gene. bir v birde yani Saitama'yı almak imkansız bu arada, onu söyleyeyim. Bir de adam iyi oynuyorsa yani imkansız. Adam bana atacak mı? Yok. Bana neden atmıyorlar ki? Evet öldü gene. Ortalarına geçeyim mi? Ama arkadaşı öldü. Hani poor falan diyen öldü galiba. Hadi yakala bakalım.
Hayır, top gelme. Neyse ya, direkt atayım. Ölebilirim. Super jump, sonic slide yok. Çok hızlı da doluyor bir de skill'lerin. Yani böyle bir avantajı da var. Aşağı gittim, yukarı gittim. Geldi top. Fake ball falan basıyor. Pek bir işe yaramıyor ama fake ball. Adam kendini güzel oynuyor falan mı zannediyor? Ee? Ben de yukarı çıkayım da bak, at bakalım. Maskemi açmam lazım. Attım. Oyunda ball scam çok işe yarıyor böyle anlarda. Ne? Bekle. Videoda gösteririm ben oraya ağır çekimle yine. Ne oldu orada? Her neyse. Saitama böyle O P bir karakter. Sadece çok ortada kalmayın derim ben size. Bütün skillleriniz bitiyor ya da yani böyle oluyor garip şeyler. Her neyse. Şimdi diğer karaktere geçelim.